Arkadaşlar Pego bölüm üçe hoş geldiniz. Öncelikle Pego ne demek onu söyleyeyim. Pego, Pandora Elite giden okçu bölüm üç. Bunun açılımı budur abi. Bunu kısaltıyoruz. Biraz fazla yer kaplıyor bizim başlıklarımızda. Onun için bundan sonra Pego diye devam edeceğiz. Pego bölüm üç, Pego bölüm dört gibi. Arkadaşlar başlıkta da gördüğünüz üzere netice var, netice yok. Neden? Çok yerde farm attık. Aslında daha bir de videoya atmadığım Barlog farmı da var. Çünkü drop murop hiçbir şey alamadık. Bir yarım saat bir saat döndük orada da. Onun için Barlog farmını hiç atmadım. Abi biz şanssız mıyız anlamadım ama çok çok farklı farklı yerlerde e, farm attık. Ama bir türlü bir sonuç, para yok. Hatice var. Yani farm var, para yok. Hatice var, netice yok gibi bir şey. Arkadaşlar öncelikle videoya geçmeden önce bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. bir ve ikinci bölümde gerçekten çok güzel bir başarı elde ettik. Yani üç yüz aboneyi geçtik iki bölümde. Arkadaşlar destekleriniz için çok teşekkür ederim. Beğeni atan, e, yorum atan herkese çok teşekkür ederim. Yani bizim sayfamızı gerçekten de çok ileriye taşıyor ve bunu burada bırakmayacağız. E, abone olup e, beğeni atmayı, yorum atmayı atmaktan vazgeçmeyin. Sizleri seviyorum. Fazla da tutmayayım sizi. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Pandora Elite Giden Okçu bölüm üçe hoş geldiniz. Beyler trielimiz kalmış sadece. İkinci bölümde e, pazara bırakarak bırakmıştık. Son e, bölümü kapatmıştık. Şu an pazarda hepsi satılmış. Sadece triel donluk kalmış. Bu donluğu da satarız bir ara. Gidelim bunu da bankaya atalım. E, bir herhangi bir slot bakalım. Bir şeylere başlayalım bakalım.
Evet dostlar, yeni bir J R tıklama vakası. Muhtemelen bu J R'yi de kaybedeceğiz. J R'den yana yüzümüz hiç gülmedi ama olsun, biz vazgeçmeyeceğiz. J R bizi ne kadar da üzse de, iki tane bilek gemi verip çantamıza gönderse de biz her zaman için bu J R'ye tıklayacağız abi. Bakalım hayırlısı, inşallah kazanırız. <laughs> Yani hiç zannetmiyorum ama daha çarı geçtiğimizden beri daha hiç J R'de win yüzü görmedik. Neyse inşallah kazanırız bakalım. Evet arkadaşlar, J R'mize girdik. J R'de asaslarımız var. Warrior'umuz var. Mage'miz var. Nerede o? D V atalım hemen. Bir tane Priest var. Bakayım D V C C unutma, ona göre dönecek herhalde.
Bakalım arkadaşlar, şey yaparız. Ee, tekrar bir devada gösteririm ben son durumu. İnşallah kazanırız. Geçelim. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi yine Blue Gem, Black Gem. Bunları da atıyoruz bankamıza. Silver Gem yok, biliyorsunuz zaten mevzuyu. Kazanamıyoruz abi.
Neyse, morallerimizi bozmayalım. Farm atacağız. Farmla daha fazla şeyler kazanır. Evet arkadaşlar, buraya geldik. beş dakika oldu. Bir iki saat slot farmı yapacağız. Bakalım ne atarsa artık. Ben burada <laughs> görevimiz uzaktaki mobu çekmek. Warrior'lar kesiyor. Bize öyle söylediler. Sen dediler, bize dediler çek dediler. Hani biz keseriz dediler. Ondan sonrasına fazla bir şeye karışma dediler. İşte çek uzaktan. Şimdi J R vakti de ortadaki slot da boşalıyormuş herhalde. Oradan iki iki üç tane mob var orada, iki tane. Onları da alacağım. İşte parti seri seri dönecek artık. Bizim işimiz burada yani anlayacağınız mob çekmek. <laughs> Böyle mob çekmek. Aslında en zor iş de benim, biliyorsunuz mu? Neden dersen adamlar geniyi açıyor, gidiyor anasını satayım. Zaten karışan yok, eden yok. Biz de böyle başında bekliyoruz. Neyse bakalım ne kasacağız görürüz. Bu çarda yani ilk slot B F'de böyle bir slot farmı. Bakalım hem bir de görmüş oluruz ne kasacağız ne edeceğiz bakalım.
Evet beyler, yaklaşık bir yarım saat falan olacak herhalde. Valla beş altı tane taş aldık. üç tane mi ne buz aldık. Valla yirmi yirmi beş dakikada hani iyi yani şu anda. Bakalım bunlar nasıl iyi dönüyor ya. Hızlı dönüyorlar bir de. Şöyle bir okçuyu dizdikten sonra bir de bir şöyle dokuz on raptorlu bir rap şey mi dizsek? Varıyor. Güzel bir ekip bulursak. Artısı yüksek bir iyi bir raptor. Ne diyorsunuz? Çarı komple ikileyip üçledikten sonra bir de Warrior deneyelim mi? Evet arkadaşlar, iki saatte bir saat elli dakikada falan üç tane slot taşı aldık. Bunlar da zaten sekiz M falanmış. Yani sekiz, on altı, yirmi dört, yirmi dört M kastık. Saatlik on M gibi bir şey oldu. Bereket versin. Aslında bir dahakine Priest'i sokup orada Glutton falan filan kesebiliriz. Yani bomboş yerler. Hiç öyle doğru düzgün kasan yoktu yani. Glutton falan filan tek başıma da keserim ben yani. Neyse. Yani B F farmı da şimdilik böyle oldu. Yani hiçbir gider yok, bir şey yok. üç tane taş işte. Ama aslında çok uğraştırıcı yani. Adamlar geniyi açıyor. Biz sağa sola boyuna sürekli tetikteyiz. Sürekli tetik, hep tetik. Böyle olmuyor. Evet arkadaşlar, tekrardan geldik. Evil'deyiz. Böyle D C flashlarımı basayım. İşten daha yeni geldim. <clears throat> Priest'i koyduk buraya. Wolf'ümüzü atalım. üç bin ok varmış. Ya benim V I P K'de var mı ki acaba? Var. Ben altı bin daha çekeyim. Şöyle bir keselim. Beyler size sormak istediğim şöyle bir, hatta sormak değil de ben böyle bir karar aldım. Ee, bizim Draki var biliyorsunuz. Draki'yi satılığa koydum. Neden derseniz çünkü boşu boşuna duruyor. Yani bence yani okçuda bu kadar antiye gerek yok. Bunun yerine diyorum sattıktan sonra gideyim mesela. Zaten genelde mob dönüyoruz ve P K'larımız da aslında bizim partiyle oluyor. Yani tek müferi çıkmıyor. Hani nasıl yaparız? Ee, Kekuri Ring alırız. Ee, artı üç. Dex on dört verir. Şu anda Dex on, Dex yedi veriyor mesela roller. Hani ek olarak yana koyarız şey için, atak için. Hem daha uygun olur. Fiyat performans olur. Ayrıyetten ee, şeyin yerine P P koyarız. Press Pendant artı iki koyabiliriz diye düşünüyorum. Kaç para hiçbir fikrim de yok bu arada. Bakalım bu şekilde yapacağız. Yani şimdilik düşüncelerim bu şekilde. He, hata yaptın, yanlış yaptın, bu bölümde olur mu olmaz mı bilmiyorum. Hani ona göre paylaştığımda belki bu bölümde de olur. Ya da mesela paylaşmamış olursam, yani paylaşırsam da yorumlara da yazın. Deyin ki öyle bir şey yapma ya da şu şekilde yap deyin. Yani yaklaşık bizim Draki'nin ederi on üç bin falan herhalde, on üç K falan. Yani on üç K değerinde bir iç takı dizelim. Yani en azından atağımız falan yüksek olur. Daha iyi olur bence. Şuradan bir de A S C basalım beyler. İki tane şimdi bir saat bir oturalım ilk başta. Dediğim gibi bu şekilde bir düşüncem var. Ona göre bir yönlendirirsiniz beni. Yorumlara da yazın. De ki mesela on üç K'yı şu şekilde değerlendir.
Ya da çardaki mesela ilk bölümde yorumlara yazmışsınız İ B ile ilgili. Ama ben ya İ B'nin elinde atan daha fazla. Hatta bunu satıp daha yüksek bile almak istiyorum da şu anda para şekli o kadar yok. Yani şu anda mesela bu şekilde duracak yani. Dediğim gibi işte yani şeyi Draki'yi şu anda ilk hedefimiz Draki'yi satmak. Yani o kadar önemli değil bence. Asas oynamıyoruz. Draki gereksiz duruyor burada. Bunun yerine iç takı dizeriz, daha iyi olur beyler. Ona göre düşüncelerinizi falan söylersiniz bana. Yorumlarda yazın. De ki Draki'yi sat, şu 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 şunu al. İşte şunu al, şunu al gibi. Bana öyle o şekilde bir yorumlarda belirtin. Neyse bakalım. Şimdi biz buraya geldik. Abi üçlü de hiç kesilmiyor ki ya. Buraya atalım kendimizi. Dur. Gel şuraya. Şimdi bu arkadaş çıktı herhalde şeye. Ayt. Lan. Lan ne ara geldi bu ya? Bu çocuk efendisi. Neyse hemen geleyim ben seriden. Şöyle bir S V'mizi atalım. Çocuk bizi bayağı bir darlar bugün de. Ama yapacak bir şey yok. Darlansak da darlanmasak da gelip burada kasmak zorundayız. Evet arkadaşlar, ilk yarım saat geride kaldı. Şöyle bir diğerini de basalım. Şu anlık bir herhangi bir drop yok. Yine bugün betlerdeyiz herhalde. İnşallah alırız ama. Drop atmadı gitti bu da evvel ya. Bir buçuk saat döndüm ha. Evet arkadaşlar, bir saat, e, bir buçuk saatin bitmesine saat on iki dakika var. Ama bizim burada iftar vakti. Herkesin orucunun kabul olması dileğiyle herkese iyi iftarlar. Ben de bir iftara kaçayım. Bakalım iftardan sonra da ne farm atacağız bilmiyorum. Bu arada bir buçuk saat işte bir saat yirmi dakika diyeyim hadi. Bir saat yirmi dakikadır evil kesiyoruz. Doğru düzgün bir drop almadık. Yani hem baskın falan da oldu. Biraz da hani böyle bir yoğunlaşmadım aslında üstüne. Yani bir, herhangi bir drop yok. Yani bir buçuk saat evil döndük. Boş şu anda. Şimdi bir iftarımızı yapalım. Oruçlarımızı açalım. Ondan sonra da bakalım bakalım bir güzel bir... Evet beyler. Orucumuzu açtık. Açar açmaz da şu elli kili bitirmeye geldik. Vallahi kötüre kötüre vuruyoruz. Çok kalabalık bir duman okçu grubu var. Bizim klanla beraber çıktık. Beni bir yakalarsam. Aa şuna bak, bir de duruyor. Bakalım hem elli görevi bitireceğiz. elli görevden sonra da hatta klanla beraber Borobarlok gibi bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Nasıl olur bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, B F'ye girdik. Ee, dört tane okçu, iki tane Priestess. Seri seri burada glutton keseceğiz. Bakalım güzel güzel inşallah bol bol droplar alırız. B F'de bir iki saat falan burada tokatlayacağız. En son bir durum bildirir şeyini gösteririm videosunu.
Evet arkadaşlar, Glutton Farm'ı bitti. dört tane taş artı sekiz yüz K'da coin aldık. E ne kadar gittik burada? Saat dokuzu çeyrek geçe, yani on çeyrek. Yani bir saatte dört tane taş kastık. Hemen hemen bir saat on on beş dakika falan. Yani darlamalar falan geldi. Onun için de saldık. Dedik zaten hadi gidip J R'ye gireriz falan. Yani anlayacağınız dört tane fragment artı sekiz yüz K. Bir de coin de kastık aslında. yüz on dört, on dört M mi öyle bir şey vardı. on dört buçuk M. üç, üç M coin kasmış. üç, dört, dört M coin kasmışız. dört M artı dört tane de taş. Evet arkadaşlar, ee, Draki Supply Box'ta taşları da atalım buraya. Şu ikinci bölümün kalan parçası zaten. Hani onunla o dur, bu üçüncü bölüme ait yapılarımız. Üçüncü bölüm hep fragment kastık. Aslında bir de bir avuç farmı da sıkıştırsak da şuraya bir on on beş tane buz koysak kasamız bayağı bir haytlanacak da. Bakalım bir J R'ye falan girelim. J R'den sonra ne kasacağız bakarız. J R'den sonra da klanı değiştirmeyi düşünüyorum beyler. Bir U B F'deki arkadaşlar dediler ya hep biz farm atıyoruz, işte P K atıyoruz, ara ara çıkıyoruz falan dediler de. Hani gelmek istersen gel buyur falan dediler. Ben de klan lideriyle konuşacağım bakalım da. Bakalım belki klanı değiştirebiliriz ya. Hem farklı farklı, şimdi buradaki adamlar sadece kill görevi yapıyor. O kadar çok farm yapmıyorlar. E biz de zaten içerik çekiyoruz. Biz farm da çekmemiz lazım. Ondan dolayı değiştirebilirim klanı. Neyse bakalım bir J R'de görüşürüz. Evet beyler, J R'ye tıkladık. J R'ye alırsa alacak, almazsa da almayacak, artık yapacak bir şey yok. Bir de giriyoruz. Yani iyi tıkladım ama muhtemelen alır gibime geliyor. J R alasıya kadar da burada bahçe döneceğiz. Priest'e getirdim. üç beş bir şey alabilirsek alacağız işte, alamazsak da zaten J R'ye gireceğiz. Evet, J R'ye çekti beyler. Ben de girdim. Testimizi onu alalım. Vallahi bizde bir mage, biri bir warrior var ya. İki tane warrior var, biri dokuzlu. Beyler iki tane priest var, bir tane mage var. Şunun... Lan ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biz seninle aynı partideyiz ya. <laughs> E sen niye söylemiyorsun? <laughs> Ben de baktım do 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 lan dedim, bu dedim. Parti güzel ya, bence alır yani win diye düşünüyorum da şimdi karşı tarafta yıldızlar takımı olursa bilemem artık. Evet beyler, dakikamız yirmi dokuz, bence çok iyi geldik. Lan evet arkadaşlar <laughs> yani bu bir ilk olacak. Çarı aldığımızdan beri daha ilk kez bir J R kazanacağız inşallah. Evet beyler, J R'mizi kazandık. Şöyle bankamıza artık e, bizim çar rap dokuz olduğu için bu Ford bilmem ne işte Sterling, Games bunlardan atıyormuş kazanınca. Şöyle Black Game'le yeşil gemi de koydum. Tamam, güzel oldu ya. İlk kez bir J R kazandık beyler. Bundan sonra Pandora birde giriyorum. Eğer alsın almasın fark etmez. Sayısı zaten kaçtı. Alırsa demek ki kazanacağız. Evet arkadaşlar, bugün e, şu coin etkinliğinin son günüymüş. Onun için hepsiyle M S alacağız. Bir şey alamayız zaten. Bunları bir girelim. Beyler şimdi bunlara gireceğiz. Bakalım bir iki dört, altı tane. altı tane M S'den sadece bossları keseceğim. Ne alacağız? Bakarız. Drop alırsa gösteririm. Şuradan bir D C flashlarımızla basalım da.
Evet arkadaşlar, bir tane Old Crystal Neck aldık. üçte bir şu anda. Tekrardan drop alırsak gösteririm.
Bir tane de P E alıyoruz beyler. iki dropla M S'miz bitti. Bunda kaç para ki acaba? Beyler gece saat geç olduğu için pek fazla bağıramıyorum. Çocukları yatırdık. Bir hemen şunları bir pazara koyalım. Evet beyler, bu bölümde kastığımız para seksen dört M. Şimdi bu geçen bölümden satamadığımız parçaydı. Bunda şu anda hiçbir artı bir parçası yok. Onun için kırk sekiz dokuz yüzden koyacağım. Çekilirse çekilir. Ee, üstümdeki parayı bankaya attım. yüz otuz çemlik bir pazar kurduk. Arkadaşlar bu bölümde pek fazla bir şey kasamadık. Yani doğru düzgün de zaten hani o kadar çok farmı odaklanmadık. Aslında odaklandık da şansımız yaver gitmedi. Yani hep bedavadan Evil'de falan döndük. Yani hiç slotta bir şey atmadı, yani herhangi bir drop atmadı. Her cuma ve her salı günü yeni bölümler gelecek. Yani cuma günü bir bölüm, salı günü bir bölüm olacak şekilde haftanın iki günü YouTube'a e, video yükleyeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala videoya like atarsanız sevinirim. Beğeni ve yorum gerçekten kanalı şu anda bakıyorum iki tane videoyla gerçekten çok güzel bir ilerleme kat ettik. Bakmayın ben de çok acemiyim, aşırı acemiyim. Ama sağ olun, yani bu beğeniler, yorumlar falan hani yaparsın edersin işte kulak asma sen kötü yorumlara, şöyle böyle diyenlere falan da çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok güzel motivasyon oluyor. Yani diğer türlü de zaten hani bu motivasyonlar olmasa yani kolay kolay da video böyle çıkartamam yani. İyice bad moda sokarım kendimi. Ee, beğeniler, yorumlar için çok teşekkür ederim. Abone olarak kanalımıza katıla-, katılabilirsiniz. Üçüncü bölüm bu. Dördüncü ya da beşinci bölümde abonelere özel güzel bir çekiliş yapacağım. Buna katılmayı unutmayın. Seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar. Ya da iyi geceler. Ya da günaydın. Artık ne zaman izliyorsanız videoyu. Diğer videoda görüşmek üzere.